Bir gün üstadımız Kutbe-i Şamiye'nin tercümesini eline almıştı. Benden siyaset istiyorlar dedi. İşte dedi benim siyasetim bu kitaptır demişti. Kutbe-i Şamiye'yi göstererek imandan sonra en mühim mesele Müslümanların birlik ve beraberliğidir. Orada İttihad-ı İslam'dan bahsediyor. İttihad-ı İslam'ın ehemmiyetinden bahsediyor. İnşallah Cenab-ı Hak orada söylediği gibi ittihadı İslam'da Müslümanları bütün kardeşlerimizi muvaffak edecektir inşallah. Üstadımızın hasta, hastaydı. Yatakta yatıyordu. İstanbul'dan bir yerden orada e, bir kardeşimiz Üstadımızın eskiden Şam'da verdiği Cami Emevi'de okuduğu hutbeyi. Hutbenin Arapçasını bulmuş. İstanbul'dan getirmiş. Yattığı yerden ona bakıyordu. Böyle bir kaç sayfasını herhalde okudu. Okuduktan sonra hemen doğruldu. Benim hastalığımın devası bu kitaptır dedi ve bunu tercüme edeceğiz dedi. Orada kaç kişi yazı biliyorsa, yazmak biliyorsa Üstadımız hemen onları çağırttı. İşlerinde ben de vardım. Üstad söylüyordu. Tercümesini tam şimdiki e, Türkçe'ye göre böyle kolay anlaşılır şekilde tercümesini bize söylüyordu. Biz de yazıyorduk. Sonra Hutbe-i Şamiye'yi teksir makinesiyle çoğaltarak kadar kimselere o teksil Ile çoğaltılan eserlerden gönderildi. Her milletten ziyade bütün İslam milleti dünyanın her tarafına dağılmış bu dağılan İslam cemaati birlik beraberlik olursa imanı tahkihi kazanırsa inşallah yine en gür seda İslam'ın sadası olacak. Cenab-ı Hak cümlemizi istidat ve kabiliyetimize göre imana hizmette ve ittihadı İslam'da istihdam etsin. Duamız budur. Değerli izleyenler, Nur'un Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.